Kendi soyunun geldiği Osmanlı'dan kalan secerelere göre İstanbul Müftülüğü'nde de Kılıçdaroğlu'nun seceresi var. Çünkü ailesi Osmanlı'da önemli görevler üstlenmiş bir aile. Osmanlı'da kadılık yapmış, çeşitli görevlerde bulunmuş ve bir peygamber soyundan geldikleri secereyle kayıtlı. Yani karşımızda aslında Kılıçdaroğlu peygamber soyundan gelen, Kılıçdaroğlu peygamber soyundan gelen, Kılıçdaroğlu peygamber soyundan gelen, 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 yani Seyit kabul edilen Osmanlı'nın orijinal belgelerinde de kayıt altına alınmış.
Evet.
Dolayısıyla kanıtlı, dolayısıyla kanıtlı, dolayısıyla kanıtlı.
Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Ben diyor Dersimli Kemal'im. Ne demek bu? Ben Dersimli Kemal'im diyor.
Dersim ne demek?
Dersim neresi?
Tunceli.
Çok açık mesaj veriyor ya. Ben sizdenim. Zaten ben sizdenim diye mesaj verdiğini yapılan tüm icraatlarına bakın.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? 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 Vatan hainleri gayri
Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar.
Bu ok ne biliyor musunuz? Bu ok Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türk Milliyetçiliği oku, artık Zafer Partisi'nde. Orada
Kendi soyunun geldiği.